Selam arkadaşlar. Bu videoda kasma sorununu çözmeye çalışacağız. İlk önce cihazın 15 FPS'deki halini izleyelim. Videoyu 720-60'a çekin.
Expired! Cover me!
Maksat aradaki FPS farkını anlamak. Geliştirici seçeneklerden animasyonları kapalı yapın ve 4 sayı açın. Eğer işlemciniz 4 çekirdekli veya 1.5 GHz az ise maalesef o cihaz düzelmez.
Nice shot!
Çünkü bu tür cihazlar ve kendi uygulamalarını bile takılmalar yapar, oyunu kasmadan oynatması mümkün değildir. Eğer bu tür cihazları yorumlarda görürsem değiştir diyeceğim kısaca. 8 çekirdekli ve 2.0 GHz fazla ise o cihazın düzelme ihtimali yüksektir. Çünkü bu tür cihazlar basit oyunlar çok rahat kaldırır ama FPS oyunlarında sıkıntıları vardır sadece. Bu videoya 100 beğeni gelirse bu serinin devamı gelir.
Blue team is in the
Bu seriyi devam ettirme sebebim oyuna güncelleme gelmesindendir bu durumda. FPS arttırma uygulamalarında da güncelleme gelir.
Target down!
Bu da 15 FPS'deki 24 oynadığım kısımlar.
Expired!
Bir seyredin.
Expired! Killing spree for the blue!
Cihazımın hangi marka olduğunu videonun ilerisinde söyleyeceğim.
Killing spree for the blue!
Uygulamamız bu. Giriş yapalım. Giriş yapılıyor. Buradan araç kısmına gelin. Sürümünüzü seçin. Ben Kore PUBG oynadığımdan Kore yapacağım. Siz normal PUBG oynuyorsanız global yapın. Çözünürlüğü RAM'ınıza göre ayarlayın. RAM'ınız 4 ve 4'ten azsa 960'a 540 yapın. 4'ten fazla ise 1280'de seçebilirsiniz. Diğerlerini gösterdiğim gibi yapın. Türkçe olması gayet iyi. Kontrolleri kaydedi, dikkat edin ayarlarınız. Yapmazsanız ayarlarınız gider.
En son kabul etmeye basın, oyuna giriş yapın oyunu. Hep bu uygulamadan gireceksiniz. Şimdi sonuca geçelim. Eğer cihazın kasmaya devam ederse cihazını yorumlara yaz.
The blue team has scored for the first time!
Olmazsa yeni videoyu bekle ya da eski kasma sorunu videolarımı izle. Videonun başında da söylemiştim, benim cihazım 6-15 FPS'tir. Bu tür uygulamalar olmadan oyun zevki vermez yani PUBG'de.
Cover me! Red team!
Kısa videolarıma VS'ye çağırmayın, yenebilirsiniz, gayet normal.
Down! No mercy!
Artık bu uygulama sayesinde akıcı oyun deneyimi yaşayacaksınız.
No mercy! Expired! Enemy down! Cover me! Target down! Reloading! Enemy down! Cover me!
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Marked a location. Marked a